Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber birden 100'e kadar olan sayılar arasında hangilerinin asal sayı olduğunu belirleyeceğiz. Asal sayı dediğimiz sayılar bir ve kendisi dışında başka böleni olmayan sayılardır. Yani bizim asal sayılarımız yalnızca 1'e ve kendisine bölünecektir. En küçük asal sayımız 2. Bu bizim için çok özel bir asal sayı. Çünkü 2 dışındaki bütün asal sayılarımız tek sayılardır. Sadece 2 çift olan asal sayımızdır. Bir asal sayı değildir. En küçük asal sayımız 2 ile başlıyoruz. Şimdi şöyle düşünüyorum. 2 bir asal sayıysa bundan sonraki çift sayılarımın asal sayı olmaması gerekir. Çünkü 2'nin katlarını düşünürsek 4, 6, 8, 10 gibi bu çift sayılarım 2'ye bölünüyor. Biz kendisinden ve birden başka böleni olmayacak demiştik. O zaman geri kalan bütün çift sayılarımı tablomdan atıyorum. Bunlar diyorum asal sayı olamaz. Çift sayılarımızı tablomuzdan attıktan sonra sıradaki sayımızı inceliyoruz. Sıradaki sayımız 3. Asal bir sayıdır. Birden ve kendisinden başka bir böleni yok. 3'ü 3 ve 1 dışında bir sayıya bölemeyiz. Şimdi aynı şekilde düşünüyorum. 3 asal sayı olduğu için 3'ün katları asal sayı değildir. Çünkü 3'ün katlarını 3'e bölebilirim. 3'ten sonraki sayacağımız 30'a kadar olan sayılarımız ritmik saymayla çok aşikar olduğunuz için direkt görebilirsiniz. 6'yı zaten çift olduğu için atmıştık 3'ün katını. Geri elimizde 9 tek olan 3'ün katları var. 12'yi yine atmıştık. 15, 18'imizi atmışız. 21, 24, 27, 30 diyelim. Buraya kadar ezbere ritmik çok rahat sayıyoruz. Hadi 33'ü de saydığınızı düşünüyorum. Şimdi bundan sonrakilerde kalkıp 100'e kadar ritmik sayma yapmayacağım. Şimdi 6. sınıfta gördüğümüz bölünebilmek kuralını hatırlayalım. Bir sayının 3'e bölünebilmesi için rakamlarının toplamının 3'ün katı olması gerekiyordu. Şimdi sayıların rakamları toplamı olarak görmeye çalışıyorum. 35 sayısında kaldık. 3 ile 5'in toplamı 8, 3'ün katı değil. Şimdi biz burada toplarken 3'ün katı olan sayıları arıyoruz. 3 ile 7'yi topladım 10, 3'ün katı değil. 3 ve 9'un toplamı 12, bu bir 3'ün katı olan sayımız dedik. Hızlı hızlı hemen bakıyoruz. 41 toplamı 5, topladım 7. 45 rakamlar toplamı 9. 47'ye bakıyoruz. 4 ile 7'nin toplamı, evet yine 3'ün katı değil 13.
11 devam ettik. 49'da da şöyle düşünüyorum şimdi. 7 kere 7 49. Yani burada 3'ün katında ilerlerken bu bilmiş olduğumuz aşikar olan sayıları da atıyoruz tabii ki de. Şimdi bizi en çok şaşırtan asal sayı olup olmadığını karıştırdığımız iki sayıdan bir tanesi 51 sayısı. Buna dikkat ediyorum. Şıklarda çoğunlukla 51 sayısını ve 91 sayısını göreceğiz. Bunlara nasıl dikkat ediyorum? Şimdi 51'de 5 ile 1'in toplamı 6. Bu 3'ün katı bir sayı olduğu için asal bir sayı değil. 3'e bölünebiliyor. Aynı şekilde 3'ün katlarını bulurken 57 3'ün katı olduğu için asal bir sayı değil. 63 3'ün katı. Aynı şekilde 69 3'ün katı. 75 7 ile 5'i topluyorum 12 3'ün katı. 81 yine 8 ile 1'in toplamı 9. Aynı zamanda 9 kere 9 81'den de aklımıza gelebilir. Bu da asal bir sayı değildir. 9'a bölündüğü için, 3'e bölündüğü için diyebiliriz. 87 yine karıştırdığımız sayılardan birisi. 8 ile 7'nin toplamı 15. Bu da 3'ün katı olduğu için diyorum. Asal sayı değildir. Şimdi bizim 90'ların olduğu şu sırada 100'e kadar olan yerde tek asal sayımız 97. Yani 97 bizim için iki basamaklı en büyük asal sayımız. Bu seriyi olduğu gibi atabilirim. 99 9 çarpı 11'den gidiyor. 95 5'in katı olduğu için asal sayı değil. 93 yine 9 ile 3'ün toplamı 12, 3'ün katı değil. Yine dikkat etmem gereken bir sayı. İki sayımız var demiştik. 91 asal sayı değildir. Neden asal sayı değildir? Hangi iki sayının çarpımıdır derseniz 13 çarpı 7 91 eder. Bu nedenle bu sayıyı 13'e ve 7'ye bölebilirim. 91 de asal sayı değildir. Şu son sırada 90'dan 100'e kadar olan yerde tek bir asal sayımız var. O da 97. Şimdi tablomuza geri döndük. 5 asal bir sayıdır. Bu durumda 5'in katları asal değildir. Çünkü 5'e bölebilirim. 5'in katlarını atıyorum. 5'in katı olan sayıların sonu 5 ve 0 ile bitiyordu. Aynı şekilde burayı zaten çift sayı olduğu için atmışız. Şimdi elimizde kalan diğer sayıları inceleyelim. İncelerken de acaba atladığımız bir sayı var mı diye bakalım. 7 asal sayı. 11, 13, 17 bunlar bizim asal sayılarımız.
31, 37, 41, 43, 47, 53, 59, 61, bakıyoruz, 67, 71, 73, 77'de durdum. Neden? 7 çarpı 11, 11'i 11'e bölünebilen bir sayı. Bu 7'ye de bölünüyor. O yüzden asal sayı değildir diyorum. Diğer sayılarımızı da belirledik. Bunlar bizim birden 100'e kadar olan asal sayılarımız. Tabloya dikkatli bakarsak şurada 11, 31, 41, 61, 71. Aynı şekilde 3, 13, 23, 43, 53, 73, 83 var. Arada elediğimiz sayılar şurada 3'e bölünen sayılar. Burada da aynı şekilde 3'e bölünüyor sayılarımız. Yani biz test çözerken bir sayının asal olup olmadığını incelerken ilk önce çift sayıları eleyeceğiz. 2 dışında bir asal sayımız olmaması gerekiyor çift olarak. Çift sayıları eledikten sonra şuna bakıyorsunuz. Sayımız 3'ün katı mı? Rakamlarını topluyorsunuz. 3'ün katı olup olmadığını inceliyorsunuz. Eğer hala bulamıyorsanız daha sonra 7'ye 11 veya 13'e bölünüyor mu diye bakabilirsiniz. Aynı şekilde 5'in katlarını da almıyoruz. Asal sayılar konusunda bir de bilmemiz gereken küçük bir ayrıntı var. Birden 100'e kadar olan bu yüzlük tablomuzda toplam 25 tane asal sayımız vardır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.